Türkiye koronavirüsle mücadelesinde birinci dönemini tamamlamıştır. Şimdi mücadelemizin ikinci dönemindeyiz. İkinci dönemin ilk günlerindeyiz dedim ve ekledim. Tedbir zorunludur çünkü tehdit devam etmektedir.
Sağlık Bakanı Fahrettin Koca, Türkiye'de koronavirüs nedeniyle elli beş kişinin daha hayatını kaybettiğini, bin altı yüz otuz beş yeni tanı konulduğunu açıkladı. Böylece toplam ölüm sayısı dört bin yediye, vaka sayısı yüz kırk dört bin yedi yüz kırk dokuza yükseldi. Sağlık Bakanı, virüsün Türkiye'deki güncel durumuna ilişkin Sağlık Bakanlığı'nın verilerini paylaştı. Koca, paylaşımda şu ifadelere yer verdi. Toplam test sayısında bir buçuk milyonu geçtik. Yoğun bakım ve entübe hasta sayımız azalmaya devam ediyor. Toplam vaka sayımızda iyileşme oranı yüzde yetmiş bir nokta sekiz. Yeni hayat tarzımız kontrollü sosyal hayat. Yani hep birlikte tedbir koşulu. Maske ve bir buçuk metre sosyal mesafe.